Fransızca'da faire fiili aşağıdaki durumlarda da kullanılır. Hava durumu.
Il fait beau.
Hava güzel.
Il fait chaud.
Hava sıcak. Spor ve aktiviteler.
Je fais du sport.
Ben spor yapıyorum.
Nous faisons de la musique.
Biz müzik yapıyoruz. Ölçüler. Ayak numarası, beden ve boyut.
Tu fais du trente-six.
Sen otuz altısın. Fiyat.
Ça fait combien?
Ne kadar yapıyor? His bildiren durumlar.
Ça fait mal.
Acıyor, acıtıyor.
Ça fait rire.
Güldürüyor. Kalıplar.
Faire attention.
Dikkat etmek.
Faire la queue.
Kuyruk yapmak, kuyrukta beklemek.
Faire des économies.
Ekonomi yapmak, para biriktirmek.